Yeniçağ TV ekranına hoş geldiniz. Seçim startı verildi. Liderler gezilerine, hatta mitinglerine başladılar. Peki 14 Mayıs tarihi nasıl oldu da hemen kabul gördü muhalefet? AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü kez adaylığını kabul mü etti? Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Sayın Cem Toker ile bu konuyu konuşmak istiyoruz. Kendisi canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sayın Toker, Cumhur İttifakı Mayıs dedi, 14 Mayıs dedi. Millet İttifakı ve Altılı Masa'dan aksi bir ses gelmedi. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
Anlamakta zorluk çekiyorum ve yavaş yavaş muhalefet partilerinin de bir tiyatro oyununun içinde olduklarını, bizlerin de siz gazeteci olarak, biz işte sıfatımız neyse siyasetçi, fikir lideri, bizlerin de birer figüran olduğumuzu anlamaya başlıyorum. Zaten kafamda hep soru işaretleri vardı son 12 senedir. Yani bu bir danışıklı dövüş mü diye, şikeli maç mı diye.
Acaba sonucu belli bir maça mı heyecanlanıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bana öyle geliyor. Miş gibi muhalefet yapılıyor. Her yönden. Yani anlamakta çok zorlanıyorum. Biz aklımız erdiğince, hani erdiğimiz tabii ki doğru değil ama ortaya fikirler atıyorduk. Bakıyorduk ki diğer toplum liderleri, fikir liderleri bunları destekliyordu. Yani oyun kurucu burada kabul edilmiş. Muhalefet tarafından da Recep Tayyip Erdoğan ölene kadar başkan, biz de işte muhalefet yapıyormuş gibi yapıp ortalıkta dolanacağız, maaşımızı alacağız milletvekili olarak, siyasetçi olarak egomuzu tatmin edeceğiz. Ben yavaş yavaş bu şeye kapıldım. Yani ben artık hala bu tiyatroda rol almaya değer mi değmez mi kendimi bile sorguluyorum. Çünkü günü gelecek bir de bakacağız. Ulan amma aldatılmışız. Bizi de enayi yerine, muhalefet de bizi enayi yerine koymuş gibi hissedebiliriz.
Peki muhalefet Erdoğan'ın adaylığına YSK veya Anayasa Mahkemesi'nde itiraz eder mi?
Ve edeceğiz diyorlar ama bir dedikleri bir dediklerine uymuyor ki. Şimdi Anayasa ihlali var. Aslında filmi geri sarmak lazım. 3 ayda şahsa özel üzerinde hiç çalışılmadan bir rejim değişikliği anayasasına giderseniz tabii böyle duvara toslarsınız. İçinde tutarsızlık da olacaktır. Açıklıklar da olacaktır. Yoruma açık bölümler olacaktır. Utanır insan ya. Cumhuriyet'in 100. yılında hala bu en temel noktalarda elbette anayasalar yoruma açık noktalar içerir. Her şey kesin kez yazmaz orada. Temel kavramlar vardır ama hala erken seçim mi, yok öne alınmış seçim mi, Cumhurbaşkanı'nın yetkisi var mı, şu mu bu mu? Ama yoruma açık olmayan bir madde var. Muhalefet bunu 2 sene önce kullanmaya başlamalıydı kamuoyu oluşturmak için. Ve 2 sene ne konuşuldu bu ülkede? Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Ve ben de yırtınırdım lan, Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacak? Çünkü anayasanın 101. maddesi gayet net. Öte yandan muhalefetin söylediği bir cümle vardı. O da gayet netti. Onu da hazmettiler maşallah, yalayıp yuttular. Erken seçime evet demeyeceğiz demişlerdi. Demediler mi? 6 Nisan'dan sonra yapılacak hiçbir seçime evet demeyeceğiz dediler. Bir gecede çark ettiler. Mayıslar yeni mevsimlerin başlangıcıdır. Mayıslar bizimdir. 14 Mayıs hayırlı olsun. Onu da Erdoğan'a bıraktılar. Anayasaya aykırı olarak seçim tarihini Erdoğan'ın belirlemesine izin verdiler. Yani neresinden tutsanız elinizde kalıyor ama burası Orta Doğu. İşte ne anayasaya uyuluyor, ne anayasa yorumlanabiliyor. Yani yoruma açık olmayan maddeler bile muhalefet tarafından tartışmaya açılmıyor. Doğrudur, YSK adamların kontrolünde. Doğrudur, Anayasa Mahkemesi hep diyor ki ben YSK kararlarına bakamam. Hiçbir yere itiraz edilemez. Ama bu demek değildir ki sen otur şamar olanı ol, adam önüne ne koyarsa onu kabullen. Buna karşı bir direnç gösterilmesi lazım. Yani 12. mazbata kime verildi? Erdoğan'a. 13. Cumhurbaşkanı mazbatası kime verildi? Erdoğan'a. Anayasa ne diyor? Bir kişi iki kereden fazla Cumhurbaşkanı olamaz. Bundan daha net ne ilkokul çocuğuna sorsanız ortalıkta yanıtı. Ama yani Erdoğan haklı, muz hakikaten Türkiye'de erişebilir bir meyve oldu halk tarafından.
Hı hı.
Peki Cem Bey, acaba muhalefetin şöyle bir düşüncesi olabilir mi diye de bir fikir geliyor aklıma. Hani Erdoğan'a bir sandık yenilgisi tattırmak.
Ya geçin orayı. Hocam bu şey mi? Halı saha maçı mı? Tavla oyunu mu? Yoksa anayasal bir demokraside ülkeyi kimin yöneteceğine yönelik bir anayasal seçim mi? Yani ben, gel kaç, burası kabadayı şeyi mi? Ve siyasette öyle bir şey var mı? Gel kaçma, ben seni sandıkta yeneceğim. Bakın anayasayı bir kere anayasaya aykırı ama evet oyu vereceğiz dedi. Şimdi kendi milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılmaması için uğraşıyor. Döndü dolaştı, ayağına dolandı. Yani ben şeyi de CHP başkanını da anlamıyorum. Son dakika türban konusunu aldı, ortaya attı. Ve yani benim sinyallerim Ekmeleddin İhsanoğlu'yla başladı ama yok canım falan diyordum kendi kendime. Ben de o zamanlar saf davranıyordum. Ekmeleddin İhsanoğlu kimdi ya Erdoğan'ın karşısına rakip diye çıkarıyorsun? Ondan sonra 2015'te Davutoğlu'yla yaptığı koalisyon görüşmeleri, o da bana bir tiyatro gibi geliyor. 2018'de Muharrem İnce, Abdullah Gül'ün peşinden koşması, Muharrem İnce'nin arkasında durmaması, gel bakalım Muharrem diye daha dakika bir gol bir aşağılarcasına Cumhurbaşkanı adayı yaptığı partilisini. Dolayısıyla yani birbiri ardına aman efendim Erdoğan'ın adaylığına karşı çıkmayalım, mağdur olur.
Hı.
Aman efendim HDP'nin adını ağzımıza almayalım, bize şunu derler. AKP gitti HDP grubunu ziyaret etti. Şey konusunda, anayasa değişikliği konusunda görüşme yapıyor, çekincesi yok. Ondan sonra türbanı getirdi, şey yaptı, gündeme soktu falan. Yani benim sıtkım sıyrıldı bu işten hocam. Yani siyasetten tiksindim. Olup bitenleri görünce tiksindim.
Peki Cem Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın meclisi feshetmesi olasılığı da konuşuluyor. Yani seçim için meclisi feshetmek ne demektir?
Üçüncü kez aday olamaz demektir. Gayet net. Anayasa gayet net. Üstelik referandum döneminde, bu rejim, ucube rejim değişikliği referandumu döneminde Erdoğan'ın siz de yayınlayın, siz de yoksa göndereyim. Kendi sesinden Cumhurbaşkanı'nın meclisi fesih yetkisi yok, cahiller öyle düşünüyor diyor. O bir kocaman bir yalan diyor. Erken seçim kararını sadece parlamento alır diyor. Kendi sesinden söylüyor bunları. Bir başka söylemi daha var, onu da paylaştım. Yaş 70, iş bitmiş, 65'ten sonra kimse aday olmamalı falan filan. Emre Bey, bu yasalara, anayasalara koyulan her şeyin, cümlenin bir gerekçesi vardır, bir ruhu vardır, bir kamu çıkarı vardır.
Hı hı.
Yani Amerikalılar da Fransızlar da aday cumhurbaşkanı, yani ülkenin başına, yürütmenin başına getirecekleri insanlara bir sınırlama koymuşlar. Bunun bir nedeni var. Yani işte güç yıpratıyor insanı. Kararlar kimseye danışmadan alınıyor. Hele Türkiye'deki rejimde.
Hı hı.
Yolsuzluk zirve yapıyor. Ekonomi batıyor. Dış politikada duvara tosluyoruz. Hukuksuzluk alıyor başını gidiyor. İşte haberleri okumuyor musunuz? Dolayısıyla Türk milletine çok ağır bir bedeli var ama yani Türk milleti buna 52, hadi diyelim ki 52 değildi de o 45'ti. YSK Kantar'a dokundu biraz. Mühürsüz pusula falan. Yani biraz kafası olan bir seçmen kitlesi böyle bir teklife %12 bile evet vermemesi lazımdı. Bütün Orta Doğu denetimsiz, gücü denetlenmeyen, kontrol edilmeyen tek adam rejimlerinden kurtulmak için can verirken Orta Doğu'da Türk milleti tarihe geçti, ayağına sıktı. Tek adam rejimiyle yönetilelim dedi. Bunun da bedelini cüzdanda da ödüyor, mutfakta da ödüyor, günlük yaşamda da ödüyor. Yani benim hiçbir şeyim kalmadı, umudum kalmadı. Ama önümüzdeki günler ne getirir? Belki bilmediğimiz şeyler vardır bizden yine saklanan, bilmediğimiz pazarlıklar falan vardır. Bekleyeceğiz, ne olacağını göreceğiz.
Peki sizce en doğru tarih hangisidir seçimle ilgili?
Doğru tarih yoktur. Doğru tarih zamanında yapılacak seçimdir. Niçin? 59 ay beklediler de bir ay mı bekleyemiyorlar? 14 Mayıs'a çekerek kendi ayağına sıktı. O ayrı siyaseten. Ama ben bu şeyin, iktidarın onu da kullanabileceğini falan, muhalefetin bunu da lehine çevireceğini zannetmiyorum. Yani bu kadar büyük bir ekonomik kriz varken senin 14 Mayıs tarihinin sembolik önemini ya o ikinci planda kalır ya. Millet aç geziyor. Ekonomi, enflasyon, adaletsiz, hukuksuzluk, yolsuzluk, bütün bunlar varken 14 Mayıs gibi sembolik bir tarih sonra yeter, yeter. <laughs> Erdoğan da kendi kalesine gol atıyor. Ben anlamıyorum abi. Yeter kime yeter be? 20 senedir sen yönetiyorsun ülkeyi, yeterse sana yeter. Yani o sloganla çıkıp da muhalefete yeter demek bana çok komik geldi. Yani Erdoğan nasıl yapabiliyor böyle bir hata? Çevresi mi, danışmanları mı? Yoksa bilmiyorum, akıl sır ermiyor artık.
Ekonomist dergisi çok tartışılan bir kapakla çıktı. "Türkiye diktatörlüğün eşiğinde" diye yazdı. İletişim Başkanı Fahrettin Altun küplere bindi. Haberler böyle verildi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu başlığı?
Ekonomiste yakıştıramadım. Türkiye diktatörlüğün eşiğinde falan değildir. Kavramları doğru kullansınlar, iyice araştırıp kullansınlar diye düşünüyorum. Kınıyorum Ekonomist'i. Böylesine 178 yıllık dünya çapında bir dergi böyle bir hata yapmamalı. Ne demek eşiğinde?
<laughs> Cem Bey, <laughs> ay gülerek suç işleyeceğiz.
Ben
<laughs>
mimiklerinize dikkat edin hocam.
Edemiyorum ben, tutamıyorum. Bende o poker surat yok. <laughs> Gelince gülüyorum, ne yapayım?
Şimdi çok basit şeye girmek lazım. Herkese göre değişebilir ama dünyanın önde gelen sözlükleri var. Webster, Cambridge, Oxford falan.
Hı hı.
Orada girip diktatörlük kelimesine baktığınız zaman bütün siyasi gücü elinde toplamış, gücü denetlenemeyen, dengelenemeyen yönetim sistemine diktatörlük deniyor. Ondan sonra artık siyasi görüşünüze göre, değerlendirmenize göre ekonomist kapağında haklı mı haksız mı ona göre karar verebilir. Herkese göre değişebilir tabii.
Peki.
Öyle dünyada da hiçbir ülke, 190 küsur ülke arasında hiçbir ülke anayasasında veya söylemlerinde efendim biz diktatörlükle yönetiliyoruz demiyor biliyorsunuz. Hepsi demokratik halk cumhuriyeti falan.
Evet. Evet. Peki 14 Mayıs'ta veya 18 Haziran'da yapılacak seçimin sonucu sizce ne olur?
Bilmiyorum. Şöyle şu beklenti içindeyim. Ben Erdoğan'ın aday olursa ve hala bunu demek istiyorum, olabilirse ve olursa, YSK da bu adaylığı kabul ederse üçüncü kez Erdoğan bütün devlet gücü onun emrinde, bütün kurumlar onun emrinde. Cumhurbaşkanlığı pusulasında her ne kadar karşısına çıkacak rakibin veya rakiplerin kim olacağını bilmesek de Erdoğan o yarışı kazanır, ipi göğüsler gibime geliyor. Ama parlamento seçiminde de azınlığa düşer partisi. Bu durumda Erdoğan ne yapar? Aday olmak ister mi? Yani anketlerde bir ay, iki ay kala meclis çoğunluğunu kaybedeceğini gören siz olsanız mesela AKP Genel Başkanısınız, Cumhurbaşkanı seçilmişsiniz. Başkanı olduğunuz parti mecliste muhalefette.
O zaman sembolik bir cumhurbaşkanlığı olur.
Topal ördek dedikleri gibi olur işte. Örnekle anlatalım izleyicileriniz için. Kararname çıkarıyorsunuz.
Bu böyle olacak diyorsunuz. Ertesi gün meclisteki muhalefet hayır bu böyle olmayacak diye kanun yapıyor. Kanun kararnamenin üstesinden geliyor. Önce geliyor ve Erdoğan'ın eli kolu bağlanıyor pek çok alanda. Veya meclisten 3 tane isim istiyorsunuz. Bir anayasal kuruma atama yapacaksınız. Bana 3 isim gönderin. Üçü de muhalif isim. Bunlardan birini atamak zorundasınız. Yani bu tür zorluklar yaşar öyle bir aday veya birisi farklı ittifaktan başkan seçilirse. Bunun da hani o zaman da Türkiye tamamen kilitlenir. Yani dediğim gibi böyle ben yaptım oldu, şahsa özel, bak ne güzel 3 ayda oturduk, kimseye danışma. Anayasa böyle mi yapılır be? Rejim böyle mi değiştirilir? Aylarca, yıllarca üzerinde çalışılır, edilir. Biz bilmiyor muyuz Batı'da nasıl yapıldığını? Ama Türkiye'de işte bir iki kişiye özel anayasa yapalım dediler. Şimdi de o kişiyi ölene kadar nasıl başkan tutarız diye kendi yaptıkları anayasayı nasıl ihlal edeceklerini araştırıyorlar. Başta Bekir Bozdağ, meclis başkanı falan olmak üzere. Öyle yapsınlar yani.
Evet.
Seçmen bilir sonucu.
Sayın Toker, son olarak bir çocuğun annem karne hediyesi et aldı demesini nasıl yorumluyorsunuz?
Bu sabah yazdım 20 yılın özeti olarak yani 2023 Türkiye'sinde ve böyle bir coğrafyadaki Türkiye'de bu istisnai bir fukara edebiyatı falan olsa ben bunu siyasi olarak asla kullanmam. Ama bu çocuğun durumunun tek olmadığını, münferit olmadığını, milyonlarca çocuğun et yemeden büyüdüğünü biliyorum. Bu coğrafyada kabul edilemez bir şey bu. Yani bunu ne Arap coğrafyasında görüyorsunuz, ne Kafkaslar coğrafyasında, ne Avrupa coğrafyasında. Bir çocuğa karne hediyesi olarak annem bana et aldı demek. Umarım seçmen muhalefetin sözleri, vaatleri, adayların sözleri var. Hiçbir şeyi hatırlamasın. İki cümleyi hatırlamasını isterim sandığa giderken. Başka bugüne kadar konuşulan her şeyi unutsun. Ama bir AKP Denizli milletvekilinin kuru ekmek buluyorlarsa aç değiller, meclis tutanaklarında var. O cümlesini hatırlasın. Bir de bu yavrunun annem bana karne hediyesi olarak et aldı demesini hatırlasın. Ondan sonra elini vicdanına koyup partizanlık yapmadan gitsin oyunu kullansın diye öneririm. Muhalefet bunu eğer samimi ise bu tür şeyleri kullanması lazım. Ve ben muhalefetin maalesef çok büyük şüphe içindeyim ve bunca yıldır kendimi aptal gibi hissetmeye başladım. Ben muhalefetin performansını ve son hafta gösterdiği duruşu bu kadar söz söyledikten sonra Hayretle karşılıyorum ama takdir seçmenin olur tabii.
Bu değerli yorumlarınızı bizlerle Yeni Çağ TV izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Cem Toker.
Ben teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar, selam, sevgiler.
Bizden efendim. Görüşmek üzere, sağ olun. Sevgili seyirciler, teşekkür ediyoruz sizlere de bizleri izlediğiniz için. Lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.